Evet arkadaşlar. Şimdi bunun adı neydi? Unuttum ama bundan deniyoruz zaten. Unuttum ama neyse. Hatırlayayım.
Püskül.
Hatırlayamam. Hayır, püskül değil. Bekle. Püskül de ne püskülsü? Neyse, bunun adını unuttum. Siz yorumları yazarsınız arkadaşlar. Şimdi bunu tadıyoruz. Evet, bu kadar kaldı. Bunu da yiyeyim. Arkadaşlar, buna 10 üzerinden kaç vereceğimi düşündüm. Şimdi bunu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Düşündüm. Buna 10 üzerinden versem 10 üzerinden tabii ki de 9 vereceğim arkadaşlar. 9 vereceğim. Çünkü birincisi yani çok sert olduğundan böyle yemekte zorluk çektim biraz. Çok sert olmamasını rica ediyorum. Yani çok sert olduğu için yani birazcık tadı kaçmış gibi. Ama yani çok güzel. Yani bunun yani çok güzel.